Bake Bake Boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta beğendiğim videoları izliyorum. Part 5'i çekiyoruz arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk videomuzdan başlıyoruz arkadaşlar.
Telefonunuzda mutlaka olması gereken 4 uygulama. 1 numara Notisave, WhatsApp'ta silinen mesajları okumanızı sağlar. 2 numara VN, videolarınıza geçiş efektleri ve montaj yapabileceğiniz çok güzel bir uygulama. 3 numara BandLab, kendi şarkınızı yapabileceğiniz çok güzel bir uygulama. 4 numara Percool, uygulamaya kendi kıyafetlerinizi çekip gönderiyorsunuz, o da size kombine ayarlıyor.
4 uygulama da çok güzel. Şimdi siz de bu videodan sonra gidip geri sarıp tekrardan yükleyebilirsiniz. Evet. Güzel uygulamalar bence. Denemedim.
Bunu nasıl yaptığımı çok merak etmişsiniz ve ben de çekiyorum şimdi, iyi dinleyin. iPhone'da gelen bir uygulama bu. Kestirmeler uygulaması.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz iPhone'da güncelleme geldi. Bayağı oldu. 2 hafta falan oldu. Kestirmeler diye bir uygulama geldi. Ve ondan bakın ne yapıyor.
Açıyorsunuz ve sizi bu sayfa karşılıyor. Alttan otomasyonu seçiyoruz ve bu sayfa karşılıyor sizi. Kişisel otomasyon yarat. Aşağı doğru kaydırıyoruz ve şarj aleti. Bağlıyken basıyoruz ve sonraki işlem ekle. Buraya metni seslendir yazıyoruz. Ve metne basıyoruz. Buraya istediğiniz yazabilirsiniz. Ben bunu yazdım. Şimdi daha fazlaya basıyoruz. Şuradaki ses şeysi her zaman geliştirilmiş olması lazım. Buradan test edebiliyoruz. Sonrakiye basıyoruz. Burada çalıştırmadan önce sor var. Bunu kapatıyoruz. Ve sorma ve bitti. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu nasıl yaptığımı çok merak etmişsiniz.
Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bunu da siz yapabilirsiniz.
Harika internet siteleri 94. Photoshop programına çok yakın bir programı indirmeden internet üzerinden kullanabileceksiniz.
Oha.
Sitemizin adı şu şekilde. Buradan istediğiniz düzenlemeyi seçiyorsunuz. Burada düzenleme için bir sürü araç var. Harika internet siteleri 94.
Evet arkadaşlar, siz de bunu kullanabilirsiniz.
Adamın biri ölür ve öbür dünyaya gider. Cennete mi cehenneme mi diye bir karar vermesi gerekir. Adam ilk önce cennete girer. Bakar herkes namaz kılıyor. Sonra bir de cehenneme gideyim der. Bir bakar Jennifer Lopez, Angelina Jolie, Hadise, Bihter hepsi orada.
<laughs>
Bunları görünce cehenneme gitmeye karar verir. Kapıyı açar, adımını atar atmaz ateşin içine düşer. Adam Zebani'ye sorar. Nerede gördüğüm o kadınlar neredeler demiş. Zebani cevap verir. Onları reklam için koyduk. Müşteri çeksin diye.
Çok iyi arkadaşlar gerçekten. Özellikle şu bizler çok güzel olmuş.
Ne? Bence komik.
Bence de.
Adamın
Bu da çok güzel bir montaj gerçekten.
Üf.
TikTok'u ben boşuna mı indirdim? Hani fena olacaktım bebeğim. Ne olacak bu işler söyler misin? Ne zaman canlı
Güzel yapmışlar arkadaşlar.
Ünal Turan, bakıyorum da abi herkese bir meydan okuyorsun, tamam mı? Araba, galeri falan olabilir de yani bizim de bir şeklimiz var abi, anladın mı? Üzüyorsun beni abi. Şu ana kadar hiç girmedik bu mecraya. Şimdi giriyoruz abi. Orhan'ı aç bakayım kapıyı. Eyvallah. Yani görüyorsun abi, imkansızları başarıyoruz. Görüyor musun? Bak bisiklette araba direksiyonu var.
Üf.
Hayırdır yani abicim. Bak nasıl gidiyor bak. Bak görüyor musun abicim? Bunları gör.
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bisiklete direksiyon takmış. Yani 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Kanka İngilizce'de bir ne demek? O ne demiş? Tabi sen nereden bileceksin demiş. Yani Van demiş. Yok Antep gerizekalı demiş. Allah belanı versin kanka ya. <laughs> O da gelecek atmış. Çok eğlenceli.
Bedava bir şekilde video, logo, model ve web sitesi oluşturun. Harika internet siteleri 89. Sitemizin adı renderforest.com. Buradan istediğiniz şeyi seçin, ben video diyorum. İstediğiniz tarzı seçin ve oluşturun. Bedava bir şekilde video, logo, model ve web
Barış Manço öldü, herkes saçını uzattı. Barış Akarsu öldü, herkes rockçı oldu. Müslüm Gürses öldü, herkes jiletçi oldu. Allah Bülent Ersoy'a uzun ömürler versin.
Aynen, herkes kız alacak. <laughs> Abi inanılmaz bir video ya.
Barış Manço.
Çok iyi.
Ben seni Kayyum'un saçları çıkana kadar, Tom Jerry'yi yakalayana kadar, Ankara'ya deniz gelene kadar, arka sokaklar bitene kadar hep seveceğim. Ben seni Kayyum'un saçları
Oho! Çok güzel ya. Vallahi sevgiliniz varsa arkadaşlar bunu yapın. Benim yok çünkü. Yananı yandım yandım.
Beyler gördünüz mü ya, vaka sayıları düşmüş. Abi yok, virüs zaten sıcakta ölüyor. Tabii abi, bu virüs zaten Türkiye'ye daha önce gelmişti.
Ben var ya Ocak ayında bir hasta olmuştum, o kesin koronaydı.
Hem zaten biz bizeyiz sürekli, bulaşmaz.
Abi genciz bir kere, gezeceğiz.
Maske falan da hikaye. C vitamini C kesin çözüm. Bulaşsa bana bulaşırdı. Geziyorum ama kimseyle tokalaşmıyorum. Bağışıklık kazanmak lazım. Ölüm oranı düşük. <coughs> Öksürüyorum ama ateşim yok. Mevsimsel, alerjik, astım, T, H, hoba.
Beyler.
Durun. Vaka sayıları yükselmiş. İkinci dalga geliyor. Sorumsuz olursak olacağı bu. Tabii canım. Herkes
Özkan Sağın arkadaşlar çok güzel, çok sevdiğim bir kişi. Çok güzel videoları var.
geziyor dışarıda. E kardeşim biz de çıkalım o zaman. Bak biz evdeyiz. Bulaşmaz diye diye nerelere geldik? Ne oldu bize böyle? Genç yaşlı fark etmez ki abi, virüs bu. Takacaksın şu maskeyi, takacaksın ya. Aşısı bulunmadı kardeşim, ne bu rahatlık ya. Bulaşır, sana da bulaşır, bana da bulaşır, herkese bulaşır bu. Seninkisi can da bizimkisi pırasa mı kardeşim? Beyler. <coughs> Yo. Beyler gördünüz mü?
Yiyor.
6 yaşındaki bir çocuk babasına "Baba, 18 yaşına girdiğimde bana ne hediye alacaksın?" diye sorar. Babası "Daha çok var evladım" diye cevap verir. Çocuk 17 yaşındadır ve bir gün hastalanarak hastaneye kaldırılır. Doktor çocuğun kalbinde bir sorun olduğunu söyler. Çocuk babasına "Ben ölecek miyim?" diye sorar. Baba ağlamaya başlar ve cevap veremez. Çocuk iyileşip evine döndüğünde 18 yaşına gelmiştir. Eve geldiğinde yatağın üstünde bir kağıt görür ve alıp okumaya başlar. Kağıtta şunlar yazılıdır. Sevgili oğlum, hatırlıyor musun? Bana 18 yaşıma geldiğinde ne hediye alacaksın diye sormuştun. İşte hediyem bu sana. Artık kalbim kalbinde atıyor. Sana kalbimi verdim oğlum, iyi ki doğdun demiştir. 6 yaşındaki
Evet, Duygu Şelalesi'nden bir sular daha arttı. Çok güzeldi bence.
Hanımefendi, aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız.
Siz öder misiniz?
Ya daha neler? Tabii tabii öderim ben. Siz mi ödeyeceksiniz? Evet. Hanımefendinin aldıklarım da dahil mi? Evet. Bu kadın var ya, giden kadın. Sizi ayakta
Oh.
Siz nasıl bir insansınız biliyor musunuz? Şimdi ben beyninizi
Hala arkadaşlar sensiz koylattı. <laughs> Müthiş, beğendim bunu.
Lütfen. Hayır. Hayır. Lütfen. Hadi kalk.
Hayır.
Annem topladığım bayram şekerlerini misafire ikram et demiştir.
Lütfen. Hadi. Buğra. Lütfen. Bağırmıyorsun. Bağırmıyorsun. Hadi gidiyoruz. Lütfen. Hayır.
Ve asla çocuğunuzun çıkardığı ilk dişi sakın çöpe atmayın. Yapılan araştırmalara göre çıkan ilk diş yeni bir dişin oluşmasında rol aldığı için çok fazla sayıda kök hücre barındırıyor. Çocuğunuzun ileriki yıllarda yaşayabileceği ölümcül hastalıklarda kök hücre tedavisi çok önemli. Ve kök hücre bulmak da çok zor. Eğer süt dişini steril bir ortamda, soğuk bir yerde muhafaza edebilirseniz evladınızın hayatını bile kurtarabilirsiniz. Bu önemli bilgiyi lütfen paylaşın. Asla ve asla
Evet arkadaşlar, bu önemli bilgiyi herkes paylaşsın. Benim videomu özellikle. Yani bu kısmı ekran kaydediciyle kaydedebilirsiniz. Ben de o yüzden bu videoyu açtım size. Yani gerçek olabilir bilmiyorum ama güzel bence. Yani güzel bir bilgi.
Kanka uçakta 503 tane tuğla var. Bir tanesi düştü. Kaç tane kaldı? 502. Peki bir fili buzdolabına nasıl koyarsın? Fili buzdolabına koyamazsın ki. <laughs> Buzdolabının kapağını aç, fili koy ve kapat. Peki bir zürafayı buzdolabına nasıl koyarsın? Buzdolabı kapağını aç, zürafayı koy, kapat. Hayır yanlış. Önce buzdolabının kapağını açacaksın. Fili çıkarıp zürafayı koyduktan sonra kapağı kapatacaksın.
<laughs> 402 IQ.
Wow. Aslanın doğum günü partisi varmış. Bütün hayvanlar hatırlamış, birisi hatırlamamış. Hangisi? Aslan mı? Hayır zürafa, çünkü o buzdolabında. Peki Ahmet timsahlarla dolu gölde nasıl karşıya güvenlice geçmiş? Timsahların üzerine basmış. Hayır, timsahlar aslanın partisinde. Ama Ahmet yine de ölmüş. Nasıl? Boğulmuş mu? Hayır, kafasına tuğla düşmüş. Kanka uçakta
Çok iyi ya.
Pardon beyefendi, bir atasöz söyler misiniz?
Horozu çok olan köyün tavukları haşat olur.
Dırı dırı dit dit dit.
Efsane bir tarif arkadaşlar, kesin deneyin. Patatesleri haşlayıp eziyoruz. Sonra içine tereyağı ve birazcık kaşar koyup bu şekilde karıştırıyoruz. Sonra üstünün malzemelerini hazırlıyoruz. Ben salam koydum, işte turşu koydum. Daha sonrasında mısır koydum. Fazla bir şey koymadım. Bizimkiler çünkü çok fazla şey karışık sevmiyor. Bunları böyle karıştırıyoruz. Sonra güveçlerimizi birazcık ıslatıp içine patateslerimizi koyuyoruz. Çok tıka basa koymayın ki üstündeki malzemeler taşmasın. Sonra üstüne malzemeleri koyuyoruz ve üstüne kaşarlarımızı koyuyoruz. Çok güzel
Oha, pizza gibi gözüktü lan, güzel bence.
gözüküyor ya. Sonra bunu 185 derecelik fırında bir 5-10 dakika arası pişiriyoruz. Baksanıza be! Efsane bir tarif
Evet, güzel, deneyebilirsiniz evde bu korona sürecinde.
Ders çalışıyorum deyip ailenizi kandırmak ister misiniz? Harika internet siteleri 84. Sitemizin ismi şu şekilde. Girip rastgele tuşlara basıyorsunuz ve o bir metin oluşturuyor. Bu şekilde annenizi kandırabiliyorsunuz. Ders çalış.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu Emir 0634'te benim hesabım, bir sürü videom var. 69 takipçim var. Ay, 68'e düşmüş pardon, çünkü bayağıdır video atmıyorum. Bayağı videom var arkadaşlar dediğim gibi. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dediğim gibi arkadaşlar. Yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.